Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle kebapların olmazsa olmazı Adana usulü soğan salatası tarif vereceğim.
2 adet soğanı ortadan ikiye bölüyoruz ve yarım ay şeklinde ince ince doğruyoruz. Doğradığımız soğanları bir kaba alıyoruz.
Yarım demet maydanozu ince ince doğruyoruz.
Doğradığımız maydanozları soğanların üzerine ekliyoruz. 1 çay kaşığı tuz ve soğan salatamızın olmazsa olmazı 2 tatlı kaşığı sumak ekliyoruz. Bu salataya limon ve zeytinyağı eklemiyoruz. Salatamızı karıştırıyoruz ve daha sonra servis tabağına alıyoruz. Özellikle kebap, et, lahmacunun yanına servis ettiğimiz enfes soğan salatamız artık servis edilmeye hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.